Askeri manevraları izlemek üzere Saraybosna'da bulunan Avusturya-Macaristan Prensi Franz Ferdinand ve eşi Gavrilo Princip adlı bir Sırp tarafından yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört tarihinde öldürüldü. Saldırgan, Avusturya ve Osmanlı egemenliğindeki Sırpları kurtarmak için uğraş veren Kara El örgütü üyesiydi. Ertesi gün Avusturya Macaristan Genelkurmay Başkanı Hoçendorf, Dışişleri Bakanı Berthold'u ziyaret etti ve prense yönelik suikast konusunu görüştü. Ardından Avusturya Macaristan ordusunun seferberlik konumuna geçmesini önerdi. Aynı konuda Avusturya Macaristan İmparatoru Franz Joseph, Almanya'nın görüşünü almak istedi ve uyarı niteliğinde beş Temmuz bin dokuz yüz on dört tarihinde bir açıklamada bulundu. Belgrad cezasız kaldıkça Avrupa barışı tehlikede olacaktır. Bu uyarı karşısında Alman hükümeti Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'dan hesap sormakta haklı olduğunu ve çıkabilecek bir savaşta Viyana'nın Berlin'e güvenebileceğini açıkladı. Dahası Sırbistan'a karşı girişilecek bir savaşta doğmuş olan bu fırsatın kaçırılmaması gerektiğini de belirtti. Ayrıca Alman İmparatoru ikinci Wilhelm yüksek rütbeli subayları Potsdam'daki sarayına çağırarak görüştü ve onlara savaşa hazır olmaları emrini verdi. Aynı gün yani altı Temmuz'da İngiltere ise karşı yöndeki tutumunu ortaya koydu ve Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'dan toprak ilhakı girişimine seyirci kalmayacağını açıkladı. Buna karşın Avusturya Macaristan hükümeti Prens Franz Ferdinand'a suikastten sorumlu tuttuğu Sırbistan'dan kabul edilmesi zor bazı isteklerde bulundu. Almanya'nın Avusturya Macaristan'a verdiği destek karşısında İngiltere'de Rusya için harekete geçti. sekiz Temmuz'da İngiltere Dışişleri Bakanı Grey, Londra'daki Rusya elçisine Avusturya Macaristan'ın her an Sırbistan'a saldırabileceğini, Almanya'nın da Rusya'ya karşı düşmanca bir tutum içinde olduğunu söyledi. Ertesi gün Grey, Londra'daki Almanya elçisiyle de görüştü ve kendisine Fransa ile Rusya'nın barıştan yana olduğunu belirtti. Ayrıca İngiltere'nin tarafsızlığını vurgulayarak savaş sınırlı kaldığı sürece bu tutumun korunacağını açıkladı.
Suikast konusunun üzerine giden ve bu konuda kanıt arayan Avusturya Macaristan, olayı incelemek üzere Weisner'i on Temmuz'da Saraybosna'ya gönderdi. Ancak bu konuda hükümete sunulan rapor, Sırbistan'ın suikastle ilgisine kanıt bulunamadığı yönünde oldu. Bununla birlikte Saraybosna suikasti küçük çaplı bir Balkan sorunu olmaktan çıkıp gittikçe büyüyen bir Avrupa sorunu olma eğilimindeydi. Fransa kara ordusunu ve İngiltere ise donanmasını gözden geçirdi. Hatta Fransa Cumhurbaşkanı Poincaré, Başbakan Viviani ile birlikte Rus Çarı ile görüşmek üzere yirmi Temmuz'da Petersburg'a gitti. Çar ikinci Nikolay'a Uzlaşık Devletler için destek güvencesi verdi. Bu ziyaret sırasında Rus ordusu Fransız konukları onuruna bir geçit töreni yaptı. Her şeye karşın Avusturya Macaristan suikast olayını gündemden düşürmek istemiyordu. Dışişleri Bakanı Berthold Sırbistan'a kırk sekiz saatlik bir ultimatom verdi. Bu ultimatomda Sırbistan hükümetinden Prens Franz Ferdinand'a suikastle ilgisi olanların bulunmasını ve yargılama sırasında Avusturya Macaristanlı uzmanların da bulunmasına izin vermesini istedi. Bu sırada Alman İmparatoru Kaiser Wilhelm de Osmanlı Devleti'nin bağlaşık grubu için kazanılmasından yanaydı. İstanbul hükümeti zaten daha önce bu konudaki isteğini dile getirmişti. Alman Genelkurmayı aynı görüşü paylaşmasa da Kaiser, Osmanlı Devleti'nin uzlaşık devletler tarafına geçmesinden kaygılıydı. Bu nedenle İstanbul'daki Alman elçi Wangenheim, Levent çiftliğindeki geçit töreninde Sadrazam Said Halim Paşa'ya anlaşma önerisinde bulundu. Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a verdiği ultimatom üzerine Rus hükümeti olağanüstü olarak toplandı. Sonuçta ise bir yandan küçük çaplı seferberlik ilanı ve öbür yandan Avusturya'nın Sırbistan'a ılımlı davranması kararı alındı. Bu arada Rusya Dışişleri Bakanı Sazonov, Sırbistan'a askerini Avusturya Macaristan sınırından çekmesinin uygun olacağını bildirdi. Avusturya'nın Sırbistan'a verdiği ultimatomu İngiltere'de olumsuz karşıladı. Bu konuda tanınan kırk sekiz saatlik süreyi yetersiz bulduğu gibi Dışişleri Bakanı Grey bu ultimatomu diplomasinin bugüne kadar kaleme aldığı en korkunç belge olarak tanımladı. Ayrıca İngiltere yirmi dört Temmuz'da başlayan ve üç gün sürecek olan Portland Limanı'nda büyük bir donanma tatbikatına başladı.
Almanya Dışişleri Bakanı Jagow ise Avrupa'daki elçilerine bir genelge göndererek konunun bir bölgesel sorun biçiminde ele alınmasını, yoksa bunun öngörülemeyecek boyutlara varacağını belirtti. Ayrıca Jagow, İstanbul'daki elçisi Wangenheim'a Kaiser ikinci. Wilhelm'in düşüncesini iletti. Buna göre Osmanlı Devleti ile yalnızca şimdiki duruma göre bir anlaşma yapılabileceği, ancak kendisine geniş güvenceler verilemeyeceğini açıkladı. Uzlaşık Devletler grubundan yeterli desteği alan Sırbistan, Avusturya Macaristan'ın ultimatumunu reddetti. Bu konudaki bildirim Sırbistan Başbakanı Pasic tarafından Belgrad'daki Avusturya Macaristan elçisi Gieslingen'e yapıldı. Ayrıca Başbakan Pasic şu sözleri de ekledi. Sırp hükümetinin böyle bir isteği kabul etmesi demek, Sırp Anayasası'nın ve Sırp Ceza Yasası'nın Sırp hükümeti tarafından çiğnenmesi demektir. Bunun üzerine Avusturya Macaristan yirmi beş Temmuz'da Sırbistan'la diplomatik ilişkisini kesti ve elçisini geri çağırdı. Ertesi günde Sırbistan seferberlik ilan etti. Aynı gün Rusya ordusunu savaşa hazırlama kararı aldı. Avusturya Macaristan'la Sırbistan arasındaki sorunun uluslararası bir boyut kazanması üzerine İngiltere doksan yıla yaklaşan politik rolüyle bir kez daha öne çıktı. yirmi altı Temmuz'da İngiltere Kralı beşinci George, Kaiser ikinci Wilhelm'in kardeşi Prens Heinrich'le Londra'da görüştü ve ona şöyle söyledi. Biz savaşa sürüklenmemek ve tarafsız kalabilmek için tüm çabayı göstereceğiz. İngiltere Dışişleri Bakanı Grey de Fransa, Almanya ve İtalya'ya dörtlü konferans önerisinde bulundu. Bu öneriyi Fransa ve İtalya kabul ederken Almanya ise Avusturya Macaristan'ın onayı koşulunu bağladı. Ayrıca Almanya Osmanlı Devleti'nin anlaşma önerisini kabul etti. Bu durum karşısında İngiltere, Almanya'dan Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a ılımlı bir tutum takınması için baskı yapmasını istedi. Rus Çarı ikinci Nikola da konuyu bin sekiz yüz doksan dokuzdan beri Uluslararası Yargılama Kurulu olan Lahey Adalet Divanı'na götürme önerisinde bulundu. Ancak bu öneriyi Kaiser ikinci Wilhelm kabul etmedi. Böylece Almanya'nın Avusturya Macaristan'dan vazgeçmeyişi ve onun da geri adım atmayışı yüzünden soruna çözüm için düşünülen politik yollar kapandı. Hatta Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş kararı aldı ve bu kararını önce Almanya'ya bildirdi.
Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm konuyu Avusturya'nın Sırbistan'a haddini bildirmekte haklı olduğu ve bu nedenle bir Avrupa Savaşı çıkacak olursa Avusturya'nın Almanya'ya güvenebileceği biçiminde değerlendirdi. Avusturya, Almanya'dan aldığı destek üzerine yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dört tarihinde Sırbistan'a savaş ilan etti. Böylece aşılan eşik sonrasında öteki devletler için ilk adım örneği oldu. Bundan sonra onlar zincirleme olarak ve iki gruptan birini seçerek sorunun bir dünya savaşı boyutuna taşınmasına katkı sağladı. Sırbistan'a savaş ilan eden Avusturya Macaristan, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dört tarihinde Sırbistan'ın başkenti Belgrad'ı Tuna donanmasıyla bombaladı. Ancak Sırp topçusunun karşılık vermesi üzerine geri çekildi. Bu durum tüm devletlerde ciddi bir hareketlenmeye neden oldu. Örneğin Rusya bölgesel seferberlik ilan ederken İngiliz donanması da denize açıldı. Alman İmparatoru da Potsdam'da bir savaş konseyi topladı. Aynı gün Kaiser Wilhelm Rusya'ya bir öneride bulundu. Eğer Rusya askeri hazırlıkları durdurursa kendisinin de Avusturya Macaristan'a baskı yapacağı güvencesini verdi. Çar ikinci. Nikola bu öneriyi önce kabul ettiyse de aynı gün kararını değiştirdi. Bunun üzerine Almanya kendisinin de seferberlik ilan edeceği uyarısında bulundu. İngiltere Dışişleri Bakanı Grey ise Almanya'nın Londra elçisine kendi hükümetinin kaygısını sordu. Avusturya Macaristan, Belgrad'ı işgalden sonra ne yapmak istediğini Avrupa'ya açıklamalıdır diyerek cevap verildi. Kaiser Wilhelm başkanlığında Potsdam'daki olağanüstü toplantı sonrasında Başbakan Hollweg, İngiltere'nin Berlin elçisiyle yaptığı görüşmeyi paylaştı. Almanya, İngiltere ile anlaşmak istemektedir. Fransa'ya da toprak güvencesi verebiliriz. Ancak aynı güvence Fransız sömürgeleri için geçerli değildir. Daha sonra Kaiser Wilhelm, Dışişleri Bakanı Jagov'la Viyana'ya bir mesaj gönderdi. Bu mesajda Sırbistan'a verilen ultimatomun yeniden ele alınabileceği ve bu sürede Avusturya Macaristan'ın Belgrad'ı işgalinin yeterli olacağı belirtildi. Almanya'nın güven vermeyen bu tutumu sürerken İngiliz donanması da deniz üssü Scapa Flow'a doğru hareket etti.
İngiltere Dışişleri Bakanı Grey, Londra'daki Alman elçiye Almanya'nın girdiği bir savaşa Fransa'nın da çekilmesi durumunda İngiltere'nin savaş dışı kalamayacağını açıkladı. Hatta bu savaşa tüm Avrupa devletlerinin karışacağını da ekledi. Bu uyarı üzerine Almanya yeni bir tutarsızlık sergiledi ve Avusturya Macaristan'ı zor durumda bıraktı. Alman Dışişleri Bakanı Jagow, devletinin sorumluluklarını yerine getirmeye hazır olduğunu ancak öneri ve öğütlerini dinlemeyen Avusturya Macaristan'ın savaşına katılamayacağını açıkladı. Kaiser Wilhelm'in Rusya'dan genel bir savaşı engellemek için seferberlik kararından vazgeçmesi isteğini Rusya Dışişleri Bakanı Sazonov şöyle yanıtladı. Avusturya Macaristan, Sırbistan'a verdiği ultimatomdan onun egemenlik haklarına aykırı olanları çıkarırsa Rus ordusu da bütün hazırlıklarından vazgeçecektir. Öte yandan Avusturya Macaristan, İngiltere'nin arabuluculuğunu bazı koşullarda kabul edeceğini açıkladı. Bu sırada Fransa hem sorumluluğu İngiltere'ye bırakmak hem de kendini güvenceye almak istedi. Bu amaçla Fransa Cumhurbaşkanı Poincaré, Paris'teki İngiltere Büyükelçisi'ne barışın İngiltere'nin elinde olduğunu ve eğer İngiltere Fransa'ya yardım edeceğini açıklarsa savaşın çıkmayacağını söyledi. Hatta Fransa, Almanya'nın elinde bir savaş bahanesi olmaması için sınırdaki askerlerini on kilometre içeriye çekti. Birkaç gün içinde Almanya'nın ortaya koyduğu böylesine tutarsızlık ancak politik manevra gereği olmalıdır. Bu nedenledir ki Almanya ve Avusturya Macaristan, Bulgaristan'ı yanına çekmek için ona toprak kazancı konusunda söz verdiler. Gelişmeler hangi boyutta olursa olsun, Uzlaşık Devletler Grubu İngiltere'nin, Bağlaşık Devletler Grubu da Almanya'nın gözünün içine bakıyordu. Bu nedenle sonraki gelişmeler bu iki eksen üzerinde yaşanacaktı. Bu bağlamda İngiltere denizlerde savaş tehlikesi olduğunu açıklarken Alman İmparatoru Kaiser Wilhelm de İslam dünyasının Uzlaşık Devletler grubuna karşı ayaklanmasını planlıyordu. otuz bir Temmuz'da Rusya seferberlik ilan edince Almanya'da savaş durumuna geçti ve hemen ardından Rusya'ya bu kararından vazgeçmesi için on iki saat süreli ultimatom verdi. Aynı gün Belçika'da genel seferberlik ilan etti. Çünkü Belçika olası bir savaşta Alman ordusunun ilk aşamada gireceği ülke konumundaydı.
Bunun üzerine İngiltere Dışişleri Bakanı Grey aracılığıyla Londra'daki Fransız ve Alman elçilerine Belçika'nın tarafsızlığı konusundaki düşüncelerini sordurdu. Bu soruya Fransız elçisi olumlu yanıt verirken Almanya elçisi konunun İngiltere'nin tutumuna bağlı olduğunu söyledi. Dışişleri Bakanı Grey de böyle bir sorun karşısında İngiltere'nin sorumluluk üstlenmeyeceğini açıkladı. Rusya'ya ultimatom veren Almanya, aynı gün Fransa'ya da bir Rus-Alman savaşındaki tutumunu öğrenmek için on sekiz saatlik bir ultimatom verdi. Biraz önce anlattığım olaylar Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş açmasıyla dört gün içinde yaşanan gelişmelerdir. Ancak asıl savaş bir Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Almanya'nın Rusya'ya savaş ilanıyla başladı. Aynı gün İngiliz ve Alman donanmalarıyla Fransız ordusu seferber konuma geçti. Burada asıl sorun Almanya'nın Fransa'ya saldırmaması ve bu nedenle İngiltere'nin de savaşa girmemesi konusunda yaşandı. Fransa, Rus-Alman savaşı konusundaki Alman ultimatumunu Fransa'nın çıkarları doğrultusunda hareket edileceği biçiminde yanıtladı. İngiltere'de Almanya'nın Fransa'ya saldırmamayı garanti etmesi durumunda hem kendisinin hem de Fransa'nın tarafsızlığı konusunda güvence verdi. Ayrıca Almanya, Fransa'nın tarafsız kalması konusundaki isteğini Fransız Dışişleri Bakanı Viviani'ye özellikle bildirdi. Öte yandan Almanya askerine geçiş izni vermesini iki Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihli bir ultimatomla Belçika'dan istedi. Savaşın kaçınılmazlığını gören Fransa da Almanya'yı kışkırtarak saldırgan konuma düşürmek için Belçika üzerinden geçen uçak filosuyla Alman sınırını tecavüz etti. Aynı gün İngiltere, Belçika'nın tarafsızlığının herhangi bir biçimde ihlal edilmesinin İngiltere'yi harekete geçireceği uyarısında bulundu. Çünkü Avrupa'nın Büyük Britanya adasına, yani İngiltere'ye bakan yüzündeki küçük devletleri kendi güvenliği açısından yüz yıl önce biçimlendirmişti. Yine İngiltere, Fransa'yı denizlerde koşulsuz olarak destekleyeceğini açıkladı. Ertesi gün yani üç Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Dünya Savaşı'nın en yoğun günü yaşandı. Bunu ancak deyim yerindeyse Japonya örneğindeki bonsai ağacına benzetebiliriz. Bugün de yaşanan olaylar sırasıyla şu şekildedir.
Belçika, Almanya'nın ultimatomunu reddetti. Almanya, Fransa'ya savaş ilan etti. Almanya, Fransa elçisini sınır dışı etti. Almanya, Goeben ve Breslau adlı zırhlı gemilerinin Çanakkale'ye doğru gitmesini istedi. İngiltere seferberlik ilan etti. İngiltere Deniz Bakanı Churchill, Alman gemilerinin izlenmesini istedi. İngiltere, Osmanlı Devleti için yaptığı ve parasını aldığı Sultan Osman zırhlısının kendi donanmasına katılmasını istedi. İngiltere'ye gitmek üzere Avustralya'dan yirmi bin asker yola çıkarıldı. Fransa, Akdeniz donanmasından Cezayir'i Alman zırhlılarına karşı korumasını istedi. Fransa yedek askerleri silah altına aldı. Osmanlı Devleti Avrupa'daki savaşta tarafsız kalacağını açıkladı. Romanya tarafsızlığını ilan etti. İsviçre parlamentosu olağanüstü durumu ilan etti. Açıkça tarafsızlığını bildiren İtalya, gizli olarak da Almanya'ya verilecek ödünler karşılığında yardım konusunu inceleyeceğini belirtti. Belçika'yı işgale başlayan Almanya, Fransa'ya doğru yöneldi. Almanların bu ilerleyişi karşısında İngiltere, dört Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde bir ultimatom verdi ve Belçika'ya yönelik saldırıyı durdurmasını ve askerini de gece yarısına kadar çekmesini istedi. Almanya bu ultimatomu önemsemeyince de aynı gün İngiltere savaş ilan etti. İtalya ise ulusal birliğini sağladığı elli beş yıldan beri ikinci derecede bir Avrupa devleti olmuştu. Aynı çizgisini bu dönemde de sürdürdü. üç Ağustos'ta herkese tarafsız kalacağını deklare ederken gizlice Almanya'dan tatmin istedi ve bunun karşılığını ise tam destekli değil, yardım konusunu inceleyeceği belirsizliğinde verdi. Ertesi gün yani dört Ağustos'ta da Rusya'ya, Avusturya Macaristan'a ait bazı toprakların kendisine verilmesi koşuluyla uzlaşık devletlerle görüşmeye hazır olduğunu bildirdi. Aynı gün İsveç, Norveç'te ve Danimarka'da tarafsızlıklarını açıkladı. Almanya bir yandan Belçika topraklarında ilerlerken öbür yandan da Osmanlı Devleti'ni savaşa çekme çabasındaydı. Alman ordusunun Belçika'nın Liège kentine saldırdığı dört Ağustos günü Alman Akdeniz Filosu Komutanı Schönhahn'a verilen mesaj şöyleydi: Osmanlı Devleti ile dün anlaşma imzalandı, hemen İstanbul'a doğru hareket ediniz. Ardından Almanya Dışişleri Bakanı Jagow, Osmanlı Devleti'nin hemen savaşa girmesinin çok önemli olduğunu İstanbul elçisi Wangenheim'a bildirdi.
Avrupa'da başlayan Dünya Savaşı artık geri dönülemez bir düzlemde ilerliyordu. Devletler birbiri ardı sıra savaş ilanlarında bulundular. beş Ağustos'ta Avusturya Macaristan Rusya'ya ve Karadağ'da Avusturya Macaristan'a savaş ilan etti. Rusya da Bulgaristan'ı yanına çekebilmek için Sırbistan'dan Bulgaristan'a verilen ödünlerin genişletilmesini istedi. Sırbistan bu öneriyi kabul etmediği gibi ertesi gün yani altı Ağustos'ta Almanya'ya savaş ilan etti. İki gün sonra da Rusya'nın isteği doğrultusunda Bulgaristan'a yalnızca İştip ve Koçana'yı verebileceğini belirtti. Aynı gün yani sekiz Ağustos'ta Karadağ bu kez Almanya'ya savaşı ilan etti. İspanya ise yedi Ağustos'ta tarafsız kalacağını açıkladı ve bu tutumunu savaşın sonuna kadar sürdürdü. İngiltere ve Fransa Akdeniz donanmalarının işbirliği içinde ve komutasının da Fransa'da olması konusunda anlaştı. Ardından İngiltere Fransa'ya asker göndermeye başladı. Hatta İngiltere Alman denizaltılarına karşı Japonya'ya işbirliği önerisinde bulundu. İngiltere'nin amacı Japon donanmasını Akdeniz'e, hatta Çanakkale Boğazı'na çekmekti. Japonya bu işbirliği önerisini ancak Uzak Doğu yani kendi hinterlantı için uygun buldu. üç Ağustos'ta Alman Goeben ve Breslau adlı savaş gemileri Çanakkale'ye doğru yola çıkmıştı. İngiltere'de on bir Ağustos'ta Milne komutasındaki bir filoyu Çanakkale'ye doğru yönlendirdi. Avusturya Macaristan ordusu Sırbistan'ın Sava kentini ele geçirirken aynı gün Fransa ve ertesi gün İngiltere Avusturya Macaristan'a savaş ilan etti. Bunun sonrasında Amerika Birleşik Devletleri on dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde tarafsızlığını açıkladı. Uzlaşık devletlerle İtalya arasında görüşmelere başlandıysa da İtalya önceki isteklerine ek olarak kara ve denizde askeri yardımın yanı sıra elli milyon sterlin kredi istedi. Sözün özü İtalya dokuz ay boyunca iki grubu da olmayacak isteklerle oyaladı. Sonunda otuz üç yıl önce Almanya ve Avusturya ile kurulan Bağlaşık Devletler grubundan üç Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde ayrıldığını açıkladı. yirmi gün sonra da Avusturya Macaristan'a karşı savaşı ilan etti. Çok öncesinden Avusturya, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun ardılı oldu ve dokuz yüz altmış iki ile bin sekiz yüz altı yılları arasında Cermen dünyasının liderliğini yaptı. Ancak son kırk sekiz yıldır yönetimine Macarları ortak ettiği gibi adını bile Avusturya Macaristan İmparatorluğu olarak değiştirmek zorunda kaldı. Aynı süre boyunca Almanya'nın gölgesinde de kaldı.
Ancak Almanya kendisi için henüz erken olan bu dönemde Avusturya Macaristan'a destek vermese olaylar bir dünya savaşı boyutuna çıkar mıydı bilinmez. Çünkü tarihsel olayların olasılık seçeneği yoktur. Çünkü tarih kendi türünden olanları yok ederek öne çıkan konuları yazar, yani kaybedenleri değil kazananları anlatır. Dünya Savaşı için Almanya'nın bu erken çıkışında Bismarck döneminde dizginlenen generallerin de payı vardır. Ancak hepsinden önemlisi devletler arası ilişkilerde başarının anahtarı olan politik yetenekti. Dünya Savaşı'nın dört ayda biteceğini planlayan Almanya ilk kez İngiltere karşısında politika arenasına çıkıyordu. İngiltere'nin bu önemli özelliği yalnızca bu kez değil, İkinci Dünya Savaşı'nda da kendini gösterecektir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.